Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün beceriler hakkında birazcık bahsetmek istiyorum. Yani hep soruyorlar hangisi daha iyi, hangisini kullanırsak iyi olur gibi sorular geliyor arkadaşlardan. Şimdi öncelikle bir ben becerilerimi yanlış vermiştim. Bunları bir sıfırlayacağım. Atakla başlayalım. Şöyle. Sonra yanındakine geçelim. Önceliğiniz bu kırmızıları açmak olsun arkadaşlar. Kırmızı olanlar her zaman için bize en çok güç veren ve bizim için önemliler. Şimdi buradan devam ettim. Bu kasırga tekmesini kullanıyorum ben. Tamam. Vermediğimiz var mı? Dikkatli yapalım da bir daha sıfırlamak zorunda kalmayalım. Şuna vereceğiz mecbur. Arkadaşlar atak yüz bir olacak şekilde vereceğiz. Size bunu söyleyeyim. Önemli olan bu. Evet. Eşsiz yeteneğimiz yıldız kaymasını kesinlikle açıyoruz. Onu söyleyeyim. Şimdi bir tane daha mı? Üç tane daha ver diyor. Fullledik. altmış yap diyor. bir, iki. Açılan yok. Mecbur. Açacağız. Şimdi buradan devam. Böyle devam. Şunu açıyoruz.
yüz ve yüz bir. Evet. Şimdi savunma kısmı var. Genel kısmı var. Uzman kısmı var. Arkadaşlar uzmanda bir verelim becerilerimizi. Uzman da bir çıksın aradan. Bunları açıyorum. Kritik hasar azaltma. Kritik hasar artışı. Evet. Bu çok güzel bir skill. Ekipman temel savunma. Ekipman temel C P. yüzde on beş artırıyor. Geldik buna. Ekipman temel atak. Ekipman temel. Ekipman temel zırh delme. Bunu da fullliyorum. Şimdi bunun altında ekipman geliştirme niteliği var. Arkadaşlar bu bir beklesin. Bunun benim için bir aciliyeti yok. Şimdi genel kısmına geldiğimde genelde yine aynı şekilde yaptıklarımı yapıyorum. Anka'nın yükselişini kullanacağız. Açalım. Dehşetin şimşeğini zaten kullanıyoruz. Şöyle devam edelim. Anka'dan devam. Şunun pasifi devam. Mavi ve kırmızı olanlar arkadaşlar. Bunları fullleyin. Bunlar önemli. Bunlar bakın. Vuruş değeri, kaçınma değeri. Okçuda kaçınma önemli. Ok yağmuru. Arkadaşlar bizim en çok kullandığımız skill'lerden bir tanesi ok yağmuru. yirmi saniyede bir dönüyor. Skill vermeyi bırakayım. Size bir şey daha, çok ince bir ayrıntı daha göstereceğim ok yağmuru ile ilgili. Burası ok fırtınası temel hasar. Ok fırtınası temel hasar. Ok fırtınası bizim hangi skillimizdi? Ha, kullandığımız bir skill. Evet. Evet. Şöyle devam ediyorum. Burada element atak, element savunma. Burada kritik değeri, sağlamlık değeri. Burada yetenek hasarı azaltması. Bunları fullledim arkadaşlar. Bakın. Burada baharın neşesi var. Bu eşsiz bir yetenek arkadaşlar. Okçunun skilllerinde bu eşsiz bir yetenek olarak geçiyor. Bunu vermemize gerek yok.
Yani bunu kullanmayacağız çünkü. Biz yıldız kaymasını kullanıyoruz. Şuradan devam edeceğim. Bunu açtım. Yetenek hasarı. Çok güzel. beş tane de buna verelim. Geldim Anka'nın yükselişinin temel hasarını artırmaya. Artırdım. Şimdi diyor ki bana bir tane skill ver. Kasırga tekmesini kullanıyordum. Verdim. Buradan devam. Bakın. Hasar bonusu. Bunlar önemli arkadaşlar. Bakın. Hasar azaltma. Yani savunma, atak, genel, yani geneli pek tercih etmiyor bazı arkadaşlarımız ama genel bizim için önemli arkadaşlar. Bir tane daha vermem gerekiyor. Bir tane daha kasırga tekmesine verdim. yüz bir. Kasırga tekmesini fullleyebilirim ama savunmam duruyor. yirmi altı yeteneğim kaldı. Önceliğim savunma olacak. beş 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 Ve bunu fullleyin. Baharın dönüşünün ayak bağlama etkisiyle geliyor. on saniye boyunca yüzde yüz. Bu güzel bir yetenek. Burada yine kasırga tekmesi var. Şöyle yapalım. Şunu da üç tane verelim. Burada devamlı kullandığım blok etkisiyle gelme şansına sahiptir diyor. yüzde yirmi beş. E, Dehşetin şimşeği kullandığımız bir skill. üç tane de buna verelim. Şimdi bu saatten sonra ne yapacağım? Uzmana dokunmuyorum. Genele dokunmuyorum. Savunmada. Burayı beşleyeceğim. Kasırga tekmesinin çeviklik etkisini artıracağım. Benim defansım artacak. Yani bunun için iki, beş level. beş level'e ihtiyacım var. Sonrasında, sonrasında ok yağmurunu artıracağım. Bakın nüfuz etme etkisiyle geliyor. Yine hortum tekmesini açmayacağım. Bakın bunları açtığımda beş tane daha verdiğimde zaten otuz bir oluyor. Ok yağmuruna verebileceğim. Buraya verebileceğim. Sonra buna vereceğim. Sonra buraya vereceğim. Bakın defansif gidiyorum. Sonra element savunma, sağlamlık, kaçınma, dayanıklık, blok, kritik vuruş direnci şansı. Böyle ilerleyeceğim. Yine bu eşsiz yeteneği açmayacağız. Kesici kasırgayı açmayacağız.
Yani hortum tekmesinin altındakileri de açmayacağız. Hortum tekmesini şimdilik kullanmayacağım. Yine söylüyorum. Şimdilik kullanmayacağım. Ta ki yeteneklerim yettiğinde, hortum tekmesini fulllediğimde, yani burası toplam yüz bir verebildiğimde yaklaşık yetmiş beş level. Yani yetmiş beş level sonra anca. Bu da zaten iki yüz altmış levele falan tekabül eder. O zamana da zaten sekizinci uyanış falan başlıyor. Yani kapsamlı beceriler açılıyor diyebiliyorum. Bakın seksen yedi level sonra da kapsamlı beceriler açılacak. Kapsamlı becerilerde şu beceriler kısmının altında, uzmanın altında kapsamlı diye bir bölüm daha açılıyor. Buradaki skill'ler yine, e, genel savunma ve atan toplamı gibi ve çift skill vurmamızı sağlıyor. Bakalım o günlere gelelim, yine tekrardan düşünüp tekrardan planlayacağız. Bir şeyler yapacağız. Ama bu şekilde güzel. Dediğim gibi baharın dönüşüne devam edeceğiz. Ok yağmuruna devam edeceğiz. Heh, ok yağmuru ile ilgili bakın arkadaşlar, ok yağmuru hem genel hem savunma hem atak kısmında. Genelden başlayalım. Diyor ki yüzde kırk sekiz nüfus hasarı ile birlikte gelir. Bakın ok yağmuru. Sonra savunmada yüzde kırk beş saniye boyunca nüfus etme ile birlikte gelir. Şansı varmış. Bakın nüfus etme, nüfus hasarı, yine ok yağmuru, blok reddetme oranı yüzde on. Arkadaşlar ok yağmurunuzu buradan beceriler kısmından, pardon yetenek artırabildiğiniz kadar artırın. Bakın ben rüzgar illüzyonunu kullanmıyorum. Artırmamışım. üç yüz altmış yapıp bırakmışım. Dehşetin şimşeği sık, sık kullandığım bir skill. beş yüz level yaptım. Bunu da bıraktım. Şunu beş yüz on beş yapacağım. Onu da bir sabitleyeceğim. Bu saatten sonra ok yağmuru kasırga tekmesinin arasında. Yani kasırga tekmesinde dört yüz elli yapar bırakırım. Ama ok yağmurunu fullerim. Yani beş yüzde geçirmeyi düşünüyorum bunu. beş yüz otuz beş yüz kırka kadar yolu var. Çünkü bunu hep kullanacağım. İleride hortum tekmesini açtığımda kasırga tekmesine ihtiyaç... Hortum neydi? Unuttum. Hortum tekmesini açtım da kasırga tekmesine gerek kalmayacak. Ve hortum tekmesini fulllediğimde bu beceri de çok güzel aslında. Bakın yüzde yüz üç saniye boyunca, ya pardon yüzde yüz yüzde üç C P iyileştirme şansına sahiptir diyor. Bu çok güzel bir yetenek aslında.
Bekleme süresini kısaltıyor. Yani şu an savunmaya e, şu mesela Anka'nın yükselişi artı hortum tekmesini açabilsem zaten e, çok güzel şeyler olacak. Levelimiz düşük. Onun dışında uzun zamandır video atmıyordum. Arkadaşlar Melek'te dört yüz doksan bir milyon oldum. Oymalardan bahsedeyim. Evet, geçenlerde iki bin puana yaklaşmıştım. Şurada kasadan. Şöyle göstereyim size. Şuradan ejder oymalarından ölümcül darbe oranını alayım diye altı tane sandık atmam gerekiyordu. O günde biraz elmas vardı elimde. Hadi dedim onunla açayım. Video çekmedim onu ama. Hem ölümcül darbe oranını aldım hem de kaçma oranı geldi. İkisini de sentezledik. Yani çok güzel oldu. Şöyle ölümcül darbe oymaları olarak edinmiş olduk. Yine ben nüfus, ekipman nüfus, ölüm oymaları. Burada bir tek kritiğim turuncu. Yani bunun yerine aslında C P, e, sağlamlık. E, burada doğayı takabilirim ama bu sefer ben kritiğim düşük. Bakın savunmaya üç yıldız yaptım. Nüfus bıçak. E, ölüm oymaları dört yıldız. Bu gerçekten güzel aslında. Yani birazcık daha taşım olduğunda, şunu sentezleme şansım olduğunda hazır zaten. Vahşi oymalar. Nüfus artı kritik. Çok güzel. Yine nüfus, yine nüfus, yine nüfus. Bakın burada bir tek savunma ile kaçınma var. Benim defansif olarak muhafızı kullanıyorum. Evet, ekipman savunması olarak. Geri kalanın hepsi atak artı zırh delme arkadaşlar. Ben okçuda bunlara önem veriyorum. Onun dışında şöyle kanatlarda bir tane kanadımı iki yüz yaptım. Evet, iki yüz level oldu. E, Göksel Ruh'ta bayağı yerler kat ettik. Kırmızı ekipmanları takmaya başladık. Şu mor kaldı. Onu da en yakın zamanda basmayı düşünüyorum. Sarı yapacağım. Birkaç parça kaldı. İki tanesi drop'tan düştü arkadaşlar. Sadece şunu etkinlikten aldım. Bunlar büyülü cepheden düştü. Onu söyleyeyim size. Bineklerde turuncuyum. Kanatları söyledim. Yoldaşta da yine işte o da yavaş yavaş tamamen sarıya dönmek üzere. Bu arada yoldaş deyince yanan meleğimi fullledim. Yani bu biraz şans eseri oldu diyeyim.
Bana S kanat var. Şuradan göstereyim size. Bu hiç çıkmadı daha. Sandıklardan çıkıyor. Yani birçok kişi de vardır ama hiç çıkmadı. Hep bu ve e, önce ayı bir de yanan meleğin olduğu sandıktan hep yanan melek attı. E, bu güzel aslında. Benim kanat ihtiyacım yok zaten. iki S, beş yıldız kanadım da var. iki yıldız, dört yıldız kanatlarım da var. Ben becerilerden bahsetmek istedim arkadaşlar. Ee, kutsal oymalardan bahsedeyim biraz da. Kutsal oymalar da bu şekilde. Geliştirilmiş T P yaptım, altı yıldız yaptım. Yine X P'ye devam, yine X P'ye devam. Artık bunu altmış yapıp bırakacağım. Etrafına vermeye başlayacağım. En azından elli level yapayım etrafını. Cesur'u elliye çekeyim. Yıkımı, öfkeyi, egemenliği. Evet, egemenlik güzel savunma veriyor. Bakalım yavaş yavaş. Bir şeyler yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altına yorum yapın. Elimden geldiğince Instagram'dan da. Kendinize